Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Cubecraft serverındayım ve Cubecraft arkadaşlar Skyblock serisine başlıyoruz. Evet, doğru duydunuz, Skyblock. Ben bunda oynadım Cubecraft'ı eskiden. O zaman önce oynamışım, Skyblock'unu da oynadım. He, ben şey e, şu oynadığımdan dolayı bu elim böyle hızlıca ayarlardan düzeltelim. Bunu nasıl düzeltiyoruz arkadaşlar? Ben bir tane pack indirdim. O pack'ini açıklamalar kısmında veremem. O videonun linkini verebilirim. Şimdi bu bizim adamız. Arkadaşlar bir yeni görev var. Eskiden Türkçe değildi de on tane odun toplama görevimiz var. Hızlıca odunlarımızı toplayalım. Arkadaşlar. on tane odun zaten böyle olur. Burada görev görev yaparak para kazanabiliyorsunuz. Eşyalar alabiliyorsunuz. Şöyle üç tane daha toplasak bizim için yeterli. Bundan aksine bir tane daha varsa. Bir de bunu kıralım. Ee, evet, görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bize ne veriyor? Kiosk dedik. Bir tane crafting table yapmamız lazım. Hızlıca bunları çevirelim. Ve bir crafting table yapalım. Tamam. Şimdi bize bütün şeylerden bir tane yapmamız lazım. Bir tane yapalım. Ve bütün aletlerden taş.
Sonra ayağı sakatlanacak bak, bizden oturacak.
Ee,
Değil mi baba? Sonra benim amcam ayağı sakatlanacak böyle.
evet. Alalım. Üç tane cobblestone jeneratörü var. Bu cobblestone jeneratörünü şu şekilde koyabiliriz. Bunu kıralım tabii ki. Niye bunu kırmıyoruz ki ya? Bunlar bize cobblestone üretiyor. Şöyle bir, iki, üç. Bunlar cobblestone'a dönüşecek. Tamam. Şimdiki görevimiz neymiş bakalım. Lumberjack on ağaç toplamamız lazım. on ağaç toplamadan önce bunları da alalım. Bunda nasıl para kazanabilirsiniz arkadaşlar? Her dakika para kazanabilme özelliğiniz var. Böyle bu şeker kamışlarını ekiyorsunuz. En önemli şeker kamışı para kazandırıyor. Bu şeker kamışları için özel bir alan yapın arkadaşlar. Hani saat öyle o kadar bir kasarsınız ki.
Hayal bile edemezsiniz. Bir de şurayı da yapalım. Bunlar arkadaşlar çok hızlı büyüyor. Bakın burada büyüme saniyelerini bile gösteriyor. yirmi üç saniyede büyüyorlar. yirmi üç. E, yirmi üç saniyede bir para kazanıyorsunuz. Bunlardan böyle büyük alan yaparsınız arkadaşlar. Ee, burada cobblestone jeneratörü yapıyorduk. Tamam. Şimdi bizlere ağaç yaprak lazım. Yani yaprak fidan lazım daha doğrusu. Ve bunda yeni adalar da var. Adalar da oluyor. Bakalım hızlıdan büyümüşler.
Çok enteresan şeyler oldu. yüz kırk dokuz tane Fener Sandy Grow'dan alacağız arkadaşlar. Çok iyi. Bu arada şaşırdım şeyler oldu. Arkadaşlar like.
Bakın şu şekilde
Oyun güncellemeyle beraber gelen en iyi kostümlerden bir tanesi. Gerçekten çok iyi bir kostüm. Bir like hak ediyor diye düşünüyorum. Ben bir almadan önce şey yapacağım arkadaşlar.
üç tane oldu. Yani buna para kasmamız imkansız gibi. Bunda deli gibi para kasar. Evet, bundan da cobblestone üretiyoruz. Bunun demiri var, lapisi var.
Evet. Sizle beraber bunun açılımını yapacağım. Kapı çaldı. Ben de kapıya gittim. Ben bunu bekliyordum zaten. Bildiğin Sandy kutusu gibi Supercell'den geldi arkadaşlar. E çok iyi denk geldi lan. Fener Sandy gününde Sandy ile alakalı bir kutu geldi. Yani bu cidden
He tamam, geç onları. Şu şekilde arkadaşlar bununla kasabilirsiniz. Bunun demirleri de var.
gelsin bakalım. Sandy kutumuz. Sandy kutumuzun içinden
Arkadaşlar burada biraz tutun, böyle yaparsanız o ekran çıkmaz.
şöyle. Gamify aracılığıyla geldi. Teşekkür ederim buradan.
otuz iki oldu ve otuz beş. Bakın arkadaşlar.
Sandy yastığı.
Evet.
Arkaya koyayım mı ben bunu?
He, bir de buna Skyblock menüsüne gidebiliyoruz.
Arkada yastığı. Çok güzel. Beğendim bunu.
Skyblock kapındayım.
Oha bu ne? Yo, bu çok ağır bir şey ya.
Allah Allah, anlamadım.
Ay ciddi misin? Kendi nevresimi. Oha.
Bakın. Ana nasıl hızlı büyümüşler.
Abi bu Abi yorgan mı baktan nevresim bu. Yatağa örteceğim bunu. Bu yorgan için arkadaşlar
Arkadaşlar bakın.
Lan neler neler.
Bundan deli gibiyiz.
Helikopter.
Paranın babasını alırsınız. Bir de bundan
Bu çok güzel.
dört beş kat yaptığınızı düşünün.
İhtiyacım vardı. Böyle bir şeyim yoktu benim.
Arkadaşlar. Bundan dört beş kat yaptığımızı düşünün. Her galiba yedi saniyede bir oluşuyor. on saniyede oluyormuş. yirmi tanesi iki dakika gibi sürede yaparsanız rahatça bu üçlü yaparsanız.
Onun gibi bir şey mi abi? Ne bu?
Quest dediğimizde Lumberjack, Oaklos.
Bilmiyorum.
He, bizim ağaç ekmemiz lazımmış. Bir de buna ağaç ekmelerin de süreleri var arkadaşlar. Şöyle dört toprağımızda.
Bak sen yine oğlum bizi gibi.
Bakın. Bir dakika on saniyede büyüyorlar.
Tam
Gelmişken bunları da toplayalım.
yanlarındaki kum torbası ama şişe şeklinde geliyor.
Oh, bir stekten fazla oldu. Şimdi bunları satacağız ve görün bakın arkadaşlar.
Ve
Bundan deli gibi para kazanıyorsunuz.
paket daha. Aynı şeyden bir paket daha. Hem eşofman takımı hem göz için. Aynı. Ya inanılmaz.
Quest dediğimizde
Evet, bu kadar. Kutu açılımı bu kadar. Anda kazanma animasyonu nasıl Fener Sandy'nin? Hadi. Heh. Evet, Sandy'lerin arasında bunu geçelim.
şimdi bize beş tane sup yapmamız lazımmış.
Alakasızdı, sevmiyordum pek. Fener Sandy zaten çok iyi.
İki tane yaptığımızda.
Nihayet öldü. Kazanma animasyonu
Tamam. Bunları yiyebiliriz.
ana ekrandaki gibi. Şimdi kaybetme animasyonuna bakacağız.
Şimdi bir tanecik de taç şey yapalım.
Güzel. Kaybetme. Kaybetme. Elindeki feneri attı. Fener fenerini oğlum, fenerini nasıl atıyorsun ya?
E, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şey yaparsınız.
En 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 tuhaf botlardan biri geldi.
İki yüz dediğimizde evet alalım. Bir tane water su kovasını aldık.
Atıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Atıyorum. Alın size ulti. Öf be. Antik kalıntı gibi maşallah.
Demek ki su kovasını öyle koyamazmışız.
Antik kalıntı gibi maşallah.
Olsun, can sağ olsun.
İnanılmaz bir ultisi var. İnanılmaz. İnanılmaz bir ultisi. Bak şu sabaha kadar sen ne?
Her on saniyede bir kasarsınız.
Mükemmel.
Ben şimdi bunları size satacağım. Gözleriniz önünde arkadaşlar. Satarken nasıl para kazandığımızı görelim bakalım. Alayım full bundan yaparsınız arkadaşlar. Şimdi düşünün. Full bundan yaptığınızda bir, bir milyon bile kasabilirsiniz. Tamam, şimdi sell diyeceğiz. Sell Bitro seed dediğimizde seksen tanesi, bakın seksen aldık.
Gel gel.
Sell items'ini sell Bitros'ta altmış dört tanesi yüz doksan iki.
Evet, şurada da var. Hemen o ben şunu da alayım.
Tabii ki satalım.
Nereye gitti oğlum?
Yemek olarak da bunları yiyebiliyoruz. Bunlar da güzel şey.
Geliyorum, geliyorum.
Ya bakın şimdi iki yüz yetmiş iki bir şey var. Bunda ölmüyorsunuz arkadaşlar ama para gidiyor. Ölmüyorsunuz ama paranız gidiyor. O da o şekil. Ee,
Robot mu lan o? Robot bize gelebilir bu arada.
bir tane hun yapmamız lazım.
Robotları severim.
Bir tane fırın.
Gel aşağı, gel aşağı. Çekme yukarı. Çok güzelsin Luka. Nerede robot? Robotu biz çekebilirdik aslında. Ha, robot içeride ya. Robotu aldılar. Aldılar değil.
Nasıl koyacağız bunu anlamadım tam şimdi tam olarak. Bunu mu yapacağız? Tamam.
Luka aman ölsün, aman ölsün, aman ölsün.
Şimdi evet, bu şekilde yaparız. Bedosi. Tamam, fırın fırınımızı da yaptık.
Hayır.
Ee, Oak Forest, Overworld ne demek tam olarak? He, şey yapmamız gerekiyor bizim. Ben şimdi bir tane odun lazım. Kaç tane lazımmış? Bizim odun kömürü yapmamız lazım.
Tamam. Ben şunu aldım. Arkadaşı da bekleyebilirdim de gerek yok bence.
Bir tanesini alıyoruz.
Merhaba.
Alamamışım.
Tamam, robot sizde.
Şöyle alalım. Şimdi bunu buraya koyuyoruz.
Arkadaş aldı.
Odun kömürü elde edeceğiz. Şu şekilde de
Evet.
e, bu şekilde kasıyoruz. Kolay. Para kasma taktiği. Tamam.
Robota doğru uçtu. Neyse ya, problem yok.
beş tane yapmamız gerekiyormuş.
Gerçekten bu arada yirmi dakika.
bir, iki, üç,
Okey. O zaman yavaş yavaş yayını kapatalım. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten şu anda çok
dört.
Tamam. Şimdi dört tanesini daha yapacağız. dört tanesi dört tanesini ya on dört tanesini koyalım.
Merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arabamız burada. Evet. Sahibi Haşim abimiz.
Evet, dört değil üç olacak.
Eğitilip eğitilmediğine bakıyorum şimdi burada. Akıllı bir kuş maşallah. Daha bebek.
Bu şekilde paramızı kasıyoruz.
Geniş kalıyor ama e, nedense eller çok
Ana iki tane mi çıktı? Ha tamam, bakmış. Değil bak değilmiş de ben bir tane daha varmış.
What's up, gamers? Welcome back to another video. Today I'm gonna be showing you first thousand trophies on my level one account.
Evet, şimdi Q S dedik.
So as you can see right here, I uh, all of them right now, most of them pushed to seven hundred trophies.
Torch yapmamız lazımmış bir tane.
So some of them are pretty easily pushed by. You can see right there, twenty-nine, like twenty-five, like thirty Piper.
Evet. Ne oldu ki şimdi tam olarak anlamadım.
A while ago, now I finally I got back to the account and really have been doing some work, putting in some work. And now about to reach thirty thousand trophies.
Şimdi bizim odunları ekmemiz lazımmış. Tam olarak ne olduğunu anlayamadım.
I
O odunları ekmişken şöyle şöyle yapalım.
one account. I'm just gonna quickly if we can even stop him. So there we go. I got my super. We can actually move up then. And it looks like this guy's coming back here. Has a Sandy, and I think it's a goal. Let's see that. Let's put down the super then. We can kill him here. I
Şimdi sell items dediğimizde
I have a skirt.
and we have some of the wall broken down as well, so this is pretty good for us.
hepsini satalım. Sell items Bedrock
So one super shot and one trophy.
I have a skirt.
seed, bütün hepsini satalım.
So let's see how we after this. There we go.
Bu items dediğimizde arkadaşlar şimdi Gentle Monster Blocks dediğimizde
Good stuff. So one zero, we have to clapping right now. I use my super on that.
yüz lira mı? Yuuu. Çok pahalı ya. dört tane alabiliyorum. dört tane ne demek arkadaşım?
Tamam babacığım, geliyorum.
yirmi saniye var. Gelmişken biraz şey kazalım.
Coat.
Yemekleri sevmiyorum.
Allah kahretmesin.
Babam beni ödev yapıyorum zannediyor ama ben aslında ödev yapmıyorum. Geldim babacığım. Oğlum anne yemeğini hazırlamış.
Is it a coat?
Al bakalım oğlum yemeğini ye ve güçlen, tamam mı?
Is it a coat?
Tamam be babacığım. Şimdi yemeğimi yiyorum. Bu ne ya? Baba ben bu yemeği sevmiyorum.
I wear a shirt and a skirt.
Yoksa dişlerin çürür ve sağlıksız olursun. Evet oğlum, anneni dinledin. O yemekleri yemek zorundasın.
Bu items dediğimizde
Ama ben yoğurt istiyorum ve kola istiyorum. Meyve tabağı ne? Yapabileceğimiz bir şey yok oğlum.
kon
Eğer bunları yemezsen boyun kısa kalır ve Küçük kalırsın.
Bir tane aldım. Eğer çok alırsam bir şey olur. Ondan dolayı bir tane aldım.
Yaptım babacığım. Evet, ödevlerini bitirdim. Aferin sana. Eğer derslerin kötü gelirse ne yapacağımı biliyorsun. Hatta
Düzgünce şey yapmamız lazım.
derslerine odaklan.
Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelin. Eğer kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.